Uğur böceği neden uğurlu? 1-8 milimetre boyundaki bu küçük sevimli böcekler farklı kültürlerde farklı anlamları temsil ederler. Japon kültüründe şans ve bereket sembolüdür. İngilizlerin milli sembolüdür. Kıyafetlerinde resimlerini taşırlar. Anadolu evlerinin içinde görüldüğünde evin bereketini arttıracağı düşüncesi vardır. Uçuç böceğin "Annen sana terlik pabuç alacak" şarkısı bile farklı birçok kültürde vardır. Peki neden uğurludur? Bitkilere zarar veren birçok böcek vardır. Uğur böcekleri bunları yiyerek hayatta kalırlar. Tarihte uğur böceklerinin bu ismi almasındaki en büyük etken zararlı böcekleri yok etmesinden kaynaklıdır.